Senin niye hiç olmuyor sevgilin ya? Nasıl aşacağız bu konuyu biz?
Ya ben o kadar çok paranın peşinde koştum ki kız peşinde koşmayı unuttum Damla ya. Hiç kısa şey yani şey yapamam.
Sen kız peşinde hiç koşmuyor musun?
O kadar ortak arkadaşımız var.
Telefonunu versene.
Ha, direkt DM'imi açayım sana. Aç, DM'imi aç.
Ha.
Az önce en üsttekini söyleme ama.
Zaten DM'in aç. Allah birine girdim.
Gir, istediğine girebilirsin.
<laughs>
Sakın. Bak ne zaman olduğuna bak. Ne zaman olduğuna bak. Ne zaman olduğuna bak.
13 dakika önce.
Bak tıkla ona bas. Ben neyle ilgili yazdım?
O da vlogtan gelmiş. Öyle yazmış.
Ne yaz, neyle ilgili? Evet.
Ya gireyim mi mesaja?
Tıklayabilirsin ya. Evet. Başka yok. <laughs>
Bomba olur bu arada. Bomba olur.
Seninle benim aramda bu arada o. Ayıp olur çünkü.
Tamam tabii. Yok yok. Allah aşkına bir tane erkek yok. Ati var.
Erkek mi yok? Sen tıkla, o kızlar şeyi ana sayfama düşen benim cevap vermediğim insanlar. Olur ya fan böyle şey fan demeyeyim de.
Bir tane erkek yok.
Nasıl bir tane erkek yok?
Var canım, aralarda var.
Kızlara tıklayabilirsin, izin veriyorum. Bir tıkla bakayım mesajlarda ne var.
Kızlar da hep ne hikmetse DM'ine düşenler bebek gibi.
Bak tıkla bakayım.
Tamam, birine tıklıyorum, dur.
Tıkla, hepsine izin veriyorum. Abi bu kadar rahat veremezdim sana ya.
Tamam.
Öyle bir şey olsa.
Cevap vermemişsin buna. Tamam, okey.
Hiçbirine vermiyorum ya.
<clears throat>
Şey böyle ana sayfama düşen, fotoğraf atan.
Birine yazmışsın ki beni takipten çıkmak mı?
Influencer, benim influencer'ım o. Abi diyor bana.
O da demiş ki abi sen çıkmışsın zaten. Bu arada gerçekten yürümüyorsun ha kimseye.
Bulamaz.
Demet Akalın'la ne konuştu?
Beni Hira'nın doğum gününe çağırdı.
Ha doğru, Hira'nın doğum gününe gittin sen. Vallahi yürümüyorsun.
Yok. Ya 13 dakika öncekinde sana denk geldi. Çok kötü ya.
Çok iyi.
Değil mi?
Kötü mü?
İyi herhalde.